Allbatross Yatırım.
dokuz yani on binin kıyısından döndük yine.
Evet, orası hem psikolojik direncimiz hem de e, yukarı yönlü ataklarda dirence yaklaştıkça satışları izliyoruz. Özellikle Cuma günü e, gelen alımların satışını da izledik bugün için. E, dokuz bin dokuz yüz doksan yedi puandan kapattık ama şu an için hala dokuz bin dokuz yüz yirminin üzerinde kaldığımız sürece bir problem yok. Yani yukarıda on bin yetmiş ve e, pardon on bin seksen ve on bin iki yüz yirmi bantlarını geçemediğimiz sürece bu baskıdan biraz daha söz etmemiz mümkün olabilir.
Öyle mi diyorsun? Peki şimdi bir, birçok hisse soruldu ama şöyle bakalım bizden kimler burada?
Hı hı.
Anıl burada. İyi yayınlar demiş. Teşekkür ediyoruz. Allbatross ekibinden başka kimseyi göremiyorum arkadaşlar. Üzücü böyle <laughs> bu durum yani. <laughs> Siz, siz de mi gelmiyorsunuz artık? Peki. Şimdi e, artık ons altın tarafını ya da böyle doları, e, euroyu çok fazla aslında konuşmak istemiyorum. Bugün asgari ücretin e, ikinci toplantısı e, gerçekleşti. Onun da ilkiydi. İşte on altısında ikincisi. Bakalım tabii gözümüz kulağımız orada. Oradan çıkacak e, haberde, zam oranında diyelim. E, onun haricinde başka bir gelişme yok zaten. Eğer ilave edeceğin bir şey yoksa e, hisselere geçelim.
Başlayabiliriz.
Haydi bakalım Petkim'le başlayalım o zaman.
Petkim'e bakalım hemen.
Hı hı.
on sekiz doksan beş kapanış fiyatımız. E, on sekiz seksen dört üzerinde kaldığımız sürece bir problem yok. Buranın üstünde, e, yukarı yönlü ataklar ivmelenebilir ama aşağıda biraz daha baskıdan söz edebiliriz. Orada da on sekiz kırk beş aşağıda destek olarak beklenebilir.
Peki. Hasta mısın sen?
Birazcık üşüttüm, evet.
Geçmiş olsun. Sesinden belli. Tofaş var.
Hala buradayız. E, çok pardon.
Estağfurullah.
iki yüz liranın üzerine atmamız lazım. Yani buranın üzerinde altında kaldığımız sürece problem maalesef mevcut. Burada altı yüz on günlük hareketli ortalamamız önemli bir destek bölgesi. E, buranın altında <clears throat> baskı devam edebilir maalesef. Aşağıda yüz doksan altı buçuk destek olarak bulunuyor.
Pekala. Yayla Gıda var.
Ee, burada da on bir yirmi beş destek bölgemiz, bu bölgenin üzerinde kaldığımız sürece problem yok. Yukarıda on iki kırk beşlere doğru bir hareketten söz etmemiz mümkün bu seviyelerin üzerinde kaldığımız sürece.
Pekala. Evet, sen bir suyunu iç. Ee, hemen bakıyorum. Limak var.
<coughs> Burada da satışı izliyoruz son günlerde gelen. E, yirmi altı <coughs> bölgesi aşağıda bekliyor bizi. yirmi altı yirmiler <coughs> orta vadeli destek bölgemiz. Burada ilk desteğimiz yirmi dokuz otuzlar, otuz buçuk üzerine atmadığımız sürece bu aşağıdaki desteklerden bahsedebiliriz Limak'ta.
Peki. P L Tur var.
Gündem hisselerden bir tanesi, yani hem temel açıdan hem FAVÖK marjları açısından otuz liranın üzerinde kaldığım sürece bir problem yok burada da.
Peki. Ee, Alcatel var.
Tabii biraz kötü üşütmüşüm ben de.
Evet evet sen vallahi biraz değil bayağı hastalanmışsın. Ay, çok geçmiş olsun. Ya havalar o kadar dengesiz ve kötü ki herkes hasta.
Teşekkür ederim. Evet. Ya bir de çok konuştuğumuz için boğazda yoruluyor ister istemez.
Evet. Doğru.
Ee, yüz yirmi altı üzerinde kaldığım sürece bir problem yok bu tarafta da. Ee, yukarıda yüz otuz üç ve yüz otuz beş buçuk bölgemiz direnç bölgesi. Buranın üstünde yeni dirençlerden bahsedebiliriz.
Peki Karsan var.
Ortalamaların altında hep, e, on iki altmış beş altında kaldığımız sürece baskı devam edebilir ve on iki seksen altında kaldığımız kalmaya devam ettiği sürece aşağıda bekleyen bölge on iki yirmi destek, on iki yirminin altında da on bir on üç civarları mevcut burada.
Peki R Y G Y O var.
E, güzel bir simetrik üçgeni mevcut, hatta filaması diyebiliriz burada. Yaklaşık olarak direnç bölgemiz on beş seksenlerde, on beş seksenin üzerinde hareketi ivmelenebilir. on dört doksan sekiz üzerinde kaldığım sürece bir problem yok burada da.
Peki Karsan var.
Kars'ını konuşmamış mıydık şimdi?
Karsan'ı evet konuştuk. Çok pardon hakikaten.
Evet.
Ee, Sasa var.
Evet, Sasa'da da dört yirmi dokuz destek bölgemiz dört otuz birde kapatmışız. Bu bölgenin üzerinde kaldığımız sürece yukarıda e, dört seksenlere doğru bir hareket izlememiz muhtemel.
Peki Kocaer var.
dört yirmi altının altında baskı devam edebilir burada Sasa'da.
Kocaeli'de on beş yirminin üzerinde kaldığım sürece bir problem yok. on beş yirmi altı kapatmışız. Yukarıda on beş yetmiş iki direnç bölgemiz. Buranın üzerinde biraz daha ivmelenme şansımız olabilir. on beş yetmiş iki direnç üstü kapanışları takip etmekte fayda var burada.
Anadolu Efes var.
Evet, Anadolu Efes tam destekte kapattık hemen hemen. iki yüz yirmi iki seksen destek bölgemiz. Buranın üzerinde iki yüz yirmi yedi doksan ve iki yüz yirmi altı yetmiş ikileri direnç bölgesi olarak kabul edeceğiz. E, iki yüz yirmi sekiz üzerindeki kapanışlarda ivmelenme mümkün burada.
Peki. Net Holding.
Kötü bir kapanış yaptı. <clears throat> Burada da Net Holding tarafında da eksi beş kapattık bugün hemen hemen. Tam destekteyiz. kırk yedi doksan altının altında, hatta kırk yedi buçuğun altında. Aşağıda kırk altı otuzları destek olarak kabul edeceğiz. Yukarıda kırk sekiz seksenler direnç bölgemiz. kırk sekiz seksen üzerindeki kapanışlarda tekrardan bir ivmelenme gözlemleyebilme ihtimalimiz oluşur burada da.
Peki. Tüpraş var.
Yani tekrardan bahsetmiş olduğumuz o dirençlerin altına attık. Ee, burada yüz elli iki yüz elli üç bölgesinin üzerine atamadığımız sürece baskıdan devam edebiliriz. Aşağıda ilk desteğimiz yüz kırk sekiz ve e, yüz kırk yedi buçuk bölgesi. yüz kırk yedi buçuğun altında biraz daha baskılanır. E, ama şu an bir yüz kırk yedi buçuk ile yüz elli üç bandı arasında sıkıştık.
Peki. Şimdi Fon Sepet'in burada demiş ki iyi akşamlar Adana'dan. Of, içli köfteyi çok yedim yahu.
<laughs> Afiyet olsun.
Yani tabii yiyen var, aynen yiyen var, yiyemeyen var. Yani buradan da söylenmesi pek hoş olmadı yani. Aşk olsun. Adana'ya da selam olsun bu arada. Ee, C V K Maden var.
Bakalım hemen. C V K Maden uzun süredir yatay bantta, yani e, iki yüz seksen bir ve iki yüz doksan üç bandında takılmış durumda, iki yüz doksan iki buçuk bandında. Bu iki yüz doksan iki buçuğu geçmeden ben iştahlı olmazdım bu tarafta.
Peki Yapı Kredi var.
Evet. Desteklerin altına attık maalesef ki. yirmi dokuz doksan ve otuz bir altında kaldığım sürece aşağıda bekleyen ilk desteğimiz, e, yirmi sekiz kırk civarları.
Peki. Ee, Trabzon Liman var.
E, ters omuz baş omuz, e, mevcut buradaki grafikte, günlük grafiğinde. Ama dirence takıldık bugün. Attık ama üstüne, yüz altı üstüne attık ama geri geldik. Oradan yüz altı üstündeki kapanışlar çok önemli burada. Orası iki yüz otuz üç günlük hareketli ortalaması. Buranın üzerinde kapatırsak, e, kapattığımız günler olursa ivmelenmesi mümkün. Ama aşağıda destek bölgemiz, e, yüz iki buçuk üzerinde kaldığımız sürece bu tarafta bir problem yok ama yüz altı önemli bir direnç bölgesi.
Peki. Ee, Koz, ha, Koç Holding. Ona geleceğiz. Onun sırası var. Kozal var sırada.
Hemen bakalım. Evet. yirmi üç elli dörtte takılıyoruz. Buranın altında kapattık. yirmi üç buçuk yirmi üç elli dört üzerinde fiyatlanma ivmelenebilir ama yirmi üç on altı destek bölgemiz. Bu yirmi üç elli dört üzerindeki kapanışlarda direnç olarak takip edeceğimiz bölgeler Kozal tarafında ilk önce yirmi dört sıfır dört, daha sonrasında da yirmi beş otuzlara doğru bir hareket izleyebiliriz bu tarafta.
Peki. Ülker var.
Hemen bakalım. E, yüz on üç otuz destek bölgemiz yüz on üç otuz ve yüz on sekiz yetmiş arasında sıkıştık aynı şekilde. yüz on, e, yüz on sekiz yetmiş geçilmezse, e, biraz daha baskılanma şansı olabilir buranın. E, yüz on sekiz yetmiş üzerindeki kapanışlarda yüz yirmi sekiz buçukları takip edeceğiz. Ama yüz on sekiz yetmiş altında yüz on üç otuz ilk desteğimiz, yüz on dört altmış kapattık zaten. Oranın altında baskılanma biraz daha üzebilir.
Peki. Garanti Bankası var.
Tabii. E, yüz yirmi yedi buçuk ilk desteğimiz. Oranın altında yüz yirmi beş buçuk var. E, bu bölgelerin üzerinde kaldığımız sürece bir problem yok. Garantide takıldığımız bölge yetmiş sekiz nokta altı fibosunun, yani yüz yirmi dokuz buçuk, e, geçilmeden ve buranın üzerinde günlük kapanışlar gelmeden, e, biraz daha iştahı geri plana atmakta fayda var. Ama yüz yirmi dokuz buçuk üzerinde hareket, e, kuvvetli ivmelenebilir Garanti Bankası tarafında.
Peki. Avukatınızdan Koç Holding'miş.
<laughs> Selamlar. Evet. Sıkıştık. yüz doksan üç buçuk desteğimiz, yukarıda geçemediğimiz bir bölge var. yüz doksan dokuz buçuk bölgesi üzerinde kapanış yapamıyoruz maalesef bir türlü. Orası da yüz kırk dört günlük hareketli ortalaması. E, bu bölge arasında sıkıştı. Ufak da bir bayramsı bir durum oluştu burada. E, bu bölge üzerinde, e, yüz doksan dokuz buçuk fiyatının üstündeki ilk izleyeceğimiz bölge bizim iki yüz iki buçuk, daha sonrasında iki yüz on beş buçuk ve iki yüz yirmi sekiz buçuk kuvvetli direnç bölgemiz olarak ön plana çıkacaktır. Ama yüz doksan dokuz buçuk ve iki yüz üzerinde bir üç gecelik bir kapanış yaptığımız zaman bu direnç bölgelerinden bahsetmemiz mümkün. E, yüz doksan üç buçuk altındaki destek bölgemiz yüz seksen altı buçuklar.
Peki. Aselsan var.
Destekte kapattık otuz dört günlük ortalamasında altmış yedi buçuk civarında. Buranın altında kapatmaya başlarsa, e, bu tarafta biraz daha baskı hissedebiliriz. Aşağıdaki destek bölgemiz neresi olur? Hemen hemen altmış beş buçuk civarları ilk desteğimiz ön plana çıkacaktır. Yukarıda da, e, yetmiş üzerinde kapatmadığımız sürece, e, sinyal sat tarafında bulunuyor. Kısa vadeli ortalamaların altındayız.
Peki. İş C var.
Evet, burada da ortalamaların altındayız. on üç altmış beş ilk direncimiz. Buranın altındaki kapanışlarda on üç liraya kadar bir baskı hissetme şansımız olabilir. Ee, yukarıda kuvvetli direncimiz ilk önce on üç altmış beş, daha sonra on üç yetmiş sekiz, on üç seksen üç ve en kuvvetlisi on dört civarında bulunuyor.
Pekala. Ee, Onur Bey, Tüpraş'ı konuştuk. Sırada Sasa var.
Sasa'yı da konuştuk galiba Dicle Hanım ama
Sasa'yı hemen... Evet, Sasa'yı da konuşmuşuz, evet. Ee, o zaman Çimsa var.
hemen bakalım. Evet, direniyor satış baskılarına rağmen gayet, yani model portföyümüzde de aynı şekilde kırk iki seksen, kırk iki buçuk üzerinde kapanış yaptığım sürece hiç problem yok Çimsa tarafında. Yukarıdaki direnç bölgelerimiz sırasıyla zaten bugün dirençten dönmüşüz tam olarak. Yani kırk dört buçuk yetmiş sekiz nokta altı bölgesi burası. Bir gecelik daha kapanış yaptık o bölgenin üstünde dokuz Aralık tarihinde. Bu kırk dört buçuğun üzerinde de kapatmaya başlarsak biraz daha olumlu olabilir Çimsa tarafı. Ama kırk iki buçuk üzerinde kaldığı sürece hiç süreniz bir problem yok.
Peki. Miatek var.
Burası da uzun zamandır üç yüz yetmiş yedi günlük ortalamasının altında üstünde git gel yapıp duruyor. E, o bölgemiz hemen hemen kırk beş bölgesi. kırk beş üzerinde kaldığımız sürece kırk beş buçuk ilk direncimiz, daha sonrasında buranın üzerindeki kapanışlarda önümüze çıkacak bölge kırk dokuz civarları. E, bu kırk beş bölgesinin altındaki kapanışlarda ilk destek bölgemiz kırk üç doksan civarı.
Peki. A R D'yi konuştuk değil mi? A R D yazılımı.
A R D'yi konuşmadık galiba.
Tamam. O zaman A R D yazılım var.
Tamamdır. kırk liranın üzerinde kaldığımız sürece bir problem yok. Hatta otuz dokuz buçuk diyebiliriz o bölgeye. otuz dokuz buçuk kırk liranın üzerinde kaldığımız sürece gayet grafik oturmuş. Şimdi burada ilk direnç bölgemiz kırk iki seksen civarı.
Peki.
kırk iki seksenin üzerindeki kapanışlarda kırk yedilere doğru bir hareket izlememiz mümkün olabilir. E, kırk yedi on üzerindeki kapanışlarda yapmaya başlarsak daha sonra direnç bölgemiz elli bir buçuklarda. Ama önemli destek bölgemiz dediğim gibi otuz dokuz buçuk üzerindeki kapanışlarda bu dirençler ön planda olabilir. otuz dokuz buçuk altında baskı biraz daha ön plana çıkabilir burada.
Peki. Şişe var.
Evet, tekrardan tekrardan altına attık buranın.
Ülker'de konuştuk arkadaşlar. Hı hı.
E, altı yüz on günlük hareketli ortalama. Burayı ekleyebilir yatırımcılar tekrardan. E, kuvvetli bir direnç oluştu burada. Yani kırk iki buçuklar kuvvetli direncimiz bizim. Buranın altında kaldığımız sürece e, kırk bir yetmiş ilk desteğimiz oranın altında. kırk bir sıfır iki oranın altında kırk yetmişler ön plana çıkabilir. Şişe tarafında. E, kırk iki buçukların da üzerinde kapatmaya başlarsak takip edeceğimiz ilk direncimiz kırk dört olacaktır burada.
Alarko var.
Şimdi burada da doksan dokuz otuz doksan dokuz yirmi civarları direnç bölgemizdi. Test ettik, tekrardan altına sarktık. E, kısa vadeli ortalamalarında altına atmışız. E, burada doksan dokuz otuzun altında kaldığım sürece aşağıda bekleyen ilk destek bölgemiz bizim doksan dört buçuklar ön planda olabilir.
Peki Türk Traktör.
E, simetrik üçgenimsi bir yapı var burada. Sıkıştık da oldukça. E, ye-, burada yedi yüz kırk altının üstünde kaldığım sürece bir problem yok. Buranın üstünde takip edeceğimiz iki direnç bölgemiz var. E, yedi yüz altmış altı ve yedi yüz seksen iki buçuklar. yedi yüz seksen iki buçuk üzerinde kapatmaya başlarsak, e, grafik pozitife döner. Ama bu yedi yüz kırk altının da altında sarkarsak burada aşağıda bizi bekleyen yer hemen hemen, e, yedi yüz otuz dört civarları destek olarak konuşabiliriz.
Peki Turkcell.
Turkcell tarafına bakalım. E, doksan dört buçuk üzerinde kaldığım sürece bir problem yok. O kuvvetli direncin üstüne attık. Yani doksan üç seksen ve doksan dört buçukları iz süren olarak takip edebiliriz. E, buranın üzerinde kaldığımız sürece takip edeceğimiz direnç bölgeleri Turkcell'de hemen hemen ilk önce doksan dokuz, e, yirmiler, daha sonrasında doksan dokuz yirmi üstünde, e, yüz dört buçuklara doğru bir hareket izleyebiliriz. E, doksan üç seksen ve, e, önemli bahsettiğimiz bölge, e, doksan dört buçukların üzerinde kaldığım sürece bir problem yok. Buranın altında dediğim gibi sarkarsa Turkcell'de baskı ön plana çıkabilir.
Peki Uğur Bey, bu arada Anadolu Efes'i konuştuk. E, kaydettikten sonra bakarsınız. Erbos var.
Evet. Sert düşen hisselerden bir tanesi. E, aşağıda orta vadeli ortalamamız bizim yüz yetmiş altı buçukta. yüz yetmiş altı buçuğun üstünde kaldığı sürece bir problem yok ama kısa vadeli ortalamalarımızın desteği yüz seksen sekiz buçukta. E, buranın üzerinde kaldığım sürece yüz doksan yedi ilk direncimiz, daha sonrasında da iki yüz iki civarı direnç bölgemiz. Bugün hatta test ettik ve geri geldik oradan. E, iki yüz iki üstünde ise iki yüz on dört civarları bulunuyor. iki yüz on dördün üzerinde grafik biraz daha rahatlayabilir ama bu iki yüz on dört civarı oldukça önemli bir direnç bölgemiz. yirmi dört Haziran'dan beri geçemiyoruz burayı.
Peki. E, Albatros'tan bir tek Anıl var dedik. Eda ile Seda <laughs> aynı anda geldiler. İyi yayınlar demiş ikisi de.
Hoş geldiler.
Teşekkür ediyoruz. Evet, hoş geldiler. Alfas var.
Evet, şimdi Alfas tarafında, e, elli dokuz buçuk üzerinde kaldığım sürece bir problem yok. Kısa vadeli ortalamalarının üzerindeyiz. Bu bölgenin üzerinde kaldığım sürece yukarıdaki direnç bölgelerimize bakalım hemen.
Evet, ilk direncimiz yetmiş üç buçuklarda bulunuyor. Bu bölgelerin üstünde yetmiş üç buçuğu konuşabiliriz. yetmiş üç buçuk üzerindeki kapanışlarda üç yüz yetmiş yedi günlük ortalama direncimiz var. Orası da seksen altı otuzlar.
Peki. Migros var.
Burada da bütün ortalamaların üstündeyiz. beş yüz on yedi buçuk ve beş yüz yirmi ikinin üstünde kaldığım sürece bir problem yok Migros'ta. Buraların üstünde kaldığımız sürece yukarıdaki direnç bölgelerimiz ve kuvvetli direncimiz ilk olarak beş yüz kırk buçuk civarında, beş yüz kırk buçuk üzerinde de kapatmaya başlarsak biraz daha ivmelenme şansı olabilir. İş süren olarak beş yüz on yedi buçuğu ön plana çıkartabiliriz. beş yüz on yedi buçuk altındaki ilk desteğimiz beş yüz altı civarında bulunuyor.
Peki. Arena var.
Evet. Son günlerde biraz oynak bir hisse. Ee, burada da yirmi yedi buçukların yirmi yedi yetmişlerin üzerinde kapanış yaptığım sürece bir problem yok. Yukarıdaki ilk direnç bölgemiz otuz yirmi beş. Ee, daha sonrasında otuz bir altmışlar ikinci direncimiz olarak karşımıza çıkacaktır. Burayı geçemiyoruz, geçiyoruz ama e, en son on bir ve on iki Aralık'ta denemişiz, üstüne atmış ama tekrardan geri gelmiş. E, bu bölgenin üzerinde otuz bir altmışların üstünde takip edeceğimiz direnç bölgemiz yukarıda otuz beş civarı olacaktır.
Atex var.
Evet. Son dönemde güzel bir ivmelenme aldı burada. E, yüz seksen dokuz üstünde kaldığım sürece bir problem yok. sekiz günlük ortalamamız ise yüz seksen dörtte. İş süren olarak bunları takip edebiliriz. Bu bölgelerin üstünde kaldığım sürece takip edeceğimiz direnç bölgeleri Atex tarafında yetmiş sekiz altısı yüz doksan dokuz civarında bulunuyor buranın. yüz doksan dokuz üzerinde de kapanış yapmaya başlarsak e, yukarıdaki ilk direncimiz iki yüz on yediler ve daha sonrasında da e, ivmelenmeyi biraz daha hissedebiliriz. Ama bu bölgeleri iz sürenleri takip etmekte fayda var. Özellikle bu tür hisselerde biraz da spekülasyon biliyorsunuz bu hisse senetleri.
Peki. Q N B var.
Q N B bank mı, finansal kiralama mı?
T R.
Evet. Yani çok konuşulacak bir hisse senedi değil açıkçası. Yani üç yüz kırk sekiz milyon civarında bir hacim gerçekleşmiş bugün. Pardon. Yanlış hisseye bakıyorum. Ee, iki nokta dört milyon civarında bir hacim gerçekleşmiş. Oldukça e, az yani baktığımız zaman. Ama destek olarak konuşacak olursak burada üç yüz yetmiş yedi günlük ortalama desteği iki yüz altmış ikide, ortalamalarında altında kapatmış zaten, e, sekiz günlüğünde. Yukarıda direnci iki yüz seksen iki seksen civarı, orası da elli beş günlük hareketli ortalaması.
Peki. Emlak Konut G Y O.
Bütün ortalamaların üstündeyiz. Gayrimenkullerde hemen hemen aynı grafikler mevcut zaten son günlerde. Ee, on üç kırk ve on üç yirmi üzerinde kapattığım sürece bir problem yok emlak konut tarafında. Yukarıdaki direnç bölgelerimiz burada. İlk önce on dört on bir, daha sonrasında da e, on beş civarına doğru direnç hareketlerinden bahsedebiliriz. on beş civarı oldukça kuvvetli bir direnç bölgesi emlak konut tarafında.
Pekala. Astor var.
Evet. Realizasyon izledik bugün. yüz üç buçuk ve özellikle yüz bölgesi üzerinde, yani psikolojik seviyenin üstünde kapattığım sürece bir problem yok Astor'da. Uzun zamandır gelen trend bölgesini kırmayı denedik. Ee, bugün o bölgemizde hemen hemen yaklaşık olarak yüz on civarlarında bulunuyor, yüz on kırklarda. Bugünün en yüksek fiyatı yüz on civarı zaten. Ee, bu bölgelerin de üzerinde kapatmaya başlarsak Astor tarafındaki direnç bölgelerimizden ön plana çıkacak olanlar e, ilk önce yüz on yedi, daha sonrasında da yüz otuz civarını direnç olarak kabul edebiliriz. Bu zaten denemiş olduğu yer hemen hemen kuvvetli, e, bir direnç bölgemizdi. Orada da zaten anlayışla karşılamakta fayda var. dört Eylül iki bin yirmi üçten gelen bir dirençten direnç test ettik bugün.
Peki. İşfin.
Hemen bakalım. Takıldığımız yer belli. yüz kırk dört günlük hareketli ortalaması. Yani, e, altı Aralık'tan beri geçemiyoruz. on iki yetmiş bölgesinin üzerinde kapanışlar yapmaya başlarsak grafik biraz daha oturabilir. Aşağıda destek bölgemiz on iki otuz beş ve on iki sıfır dörtleri destek bölgesi olarak alabiliriz. on iki yetmiş üzerindeki kapanışlarda İşfin tarafında ilk bölge on üç sıfır bir, daha sonrasında da on üç seksen olacaktır.
Peki. Kent Gıda.
Yani çok konuşulacak bir hisse değil. Çok yorumlamak istediğim söyleyemem.
Peki. Hadi bunu geçelim. Son olarak da İndes'e bakalım. Sonra yavaş yavaş bitirelim bugün yayınımızı.
Evet.
Hadi.
E, yedi yirmi sekiz üzerinde kaldığım sürece bir problem yok. Buranın altında baskı yedi on beş ve yedi sıfır ikilere doğru devam edebilir. Buranın üzerinde yedi kırk dört ilk direnç, daha sonrasında da yedi seksen sekizleri direnç bölgesi olarak kabul edebiliriz.
Pekala. Hasta hasta bizi kırmadın. Yayınımıza çıktın. Çok teşekkür ediyoruz Avni. Ama lütfen kendine iyi bak.
Ben teşekkür ederim.
Önümüzdeki hafta YouTube yayınları olacak çünkü. Lütfen iyileş. Ağzına sağlık.
Tamamdır. Görüşmek üzere. Çok sağ olun.
Bizi izleyen herkese de çok teşekkür ederim.